Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim bakın elimde ne var? Şöyle inceleyin güzelce. Kurumuş bir yaprak var. Bir kısmı sararmış, bir kısmı kararmış, bir kısmı da benim elime geçmeseydi muhtemelen dağılıp gitmiş olacaktı. Yolda rastladım bu yaprağa ve bu yaprağı görür görmez aklımdan onlarca düşünce geçti sevgili kardeşlerim. Bakın buna kurumuş bir yaprak gözüyle bakmayın. Bir ibret vesikası sevgili kardeşlerim. Bu öyle bir metafor ki aslında hayatımızla ilgili, aslında dünya hayatıyla ilgili, aslında yaşayan tüm canlılarla ilgili bize öyle güzel ipuçları veriyor ki sevgili kardeşlerim, sadece biraz üzerinde durup düşünelim. Ben size birkaç tanesini hatırlatmış olayım bu yaprak vesilesiyle, bu kurumuş yaprak vesilesiyle. Bu karşıma çıktı. Demek ki sizlerle bir şey paylaşmak ihtiyacı doğmuş ki belki de birkaç e, kelam etmeye vesile olacak ki ben de bunu elime aldım. Hemen geçtim kameranın karşısına, sizlere birkaç hususu hatırlatmak istedim sevgili kardeşlerim. Zaten benden çok iyi biliyorsunuz. Zaten herkes her şeyi çok iyi biliyor sevgili kardeşlerim. Sadece uygulama konularında, sadece hatırlama konularında biraz sıkıntımız var. Yoksa kimsenin bir şey bilmediği yok. Herkes her bilgiye hakim. Sadece onları biraz dürtmek gerekiyor. Sadece onları biraz harekete geçirmek gerekiyor. Sadece onları biraz uyarmak gerekiyor, hatırlatmak gerekiyor sevgili kardeşlerim. Bakın bu kuru yaprak bize sayfalarca, yani onlarca, yüzlerce, binlerce sayfa belki de kitap yazdırabilecek bir vesika sevgili kardeşlerim. Bir metafor, bir araç. Şimdi bakın malum şu anda yağmur da yağıyor zaten. Ee, yaz ayı geçirdik, koca bir yazı bitirdik. Artık kışa doğru kapı araladık. Sonbahardayız. Yakında kış da e, gel, gelecek sevgili kardeşlerim. Ne olacak? Ne oldu daha doğrusu? Yaz ayında cıvıl cıvıl bir ortamdan, yemyeşil rengarenk bir ortamdan geldik kupkuru, renksiz, sakin bir ortama. Bunu nasıl yorumlayabiliriz? İnsan hayatına nereden bakabiliriz? Aslında bu yapraktan bir farkımız, yani yazdan kışa dönüşten bir farkımız yok ömrü hayatımızda. Bizim de yazımız var, bizim de kışımız var. Ve her geçen gün yazımızdan kışımıza doğru gidiyoruz. Yani bu yapraklar bitiyorlar, yok oluyorlar, tekrar dönüyorlar, tekrar yaprak oluyorlar, yeşilleniyorlar ama bizim öyle bir şansımız yok sevgili kardeşlerim. Biz başladığımız ömrümüzden ömrümüzün sonuna doğru yolculuğa çıkıyoruz. Yani yazımızdan kışımıza doğru gidiyoruz biz. Bizim bir daha geri dönüşümüz yok sevgili kardeşlerim. Tıpkı şu kuruyan yaprak belli bir zaman süre sonrasında nasıl yerle bir olacak, yok olacak. Biz de şu dünya hayatında gelmiş, geçmiş, yaşamış ve gitmiş olacağız sevgili kardeşlerim. Şimdi İnsan hayatında ve canlıların tümünün hayatında yaz ve kış var sevgili kardeşlerim. Bir şekilde ömrümüz nihayete doğru gidiyor. Bu süreçte bizler ne yapmalıyız? Nasıl bir yaşam sürmeliyiz? Öncelikle yaşam amacımızı bulmalıyız sevgili kardeşlerim. Bu dünyaya neden geldik? Neden bu dünyadayız? Ve bu dünyadan nereye gideceğiz? Bakın hepimizin temel noktası cenneti kazanmaktır. Yani inkar edeni de, inkar etmeyeni de, inananı da, inanmayanı da. Kardeşim bu dünyaya gelişin öbür tarafta ahireti kazanmak için olacaktır. Sen inansan da olacaktır, inanmasan da olacaktır. İnanmazsan cehenneme direkt gidersin. İnanır, yararlı işler yapar, salih ameller işlersen cennetin kapısını aralamaya, cennete doğru yolculuğa çıkmaya gidersin. O nedenle bu yaprak bana o kadar çok şey anlatıyor ki sevgili kardeşim. Ömrümüzü böyle boş yere geçirmemeliyiz. Ömür bir şekilde geçiyor. Bir şekilde bakın bu yaprak da yeşildi, daldaydı. İnsan hayatını da düşünün. Siz de gençken daha aktifsiniz, gençken daha hareketlisiniz. Herkes sizin etrafınızda el pençe duruyor. Belki de rengarenk bir hayatınız var. Fakat ömrünüzün kışına doğru ne oluyor? Aynı bu yaprak gibi etrafınızda kimse kalmıyor belki de. Tek başınıza belki de ölüyorsunuz, gidiyorsunuz. O nedenle yaşam amacımızı asla unutmamalıyız ve yaşam amacımıza uygun işlerde bulunmalıyız sevgili kardeşlerim. Bu yaprak vesilesiyle bunu sizlere hatırlatmak istedim. Hepimiz bu dünyaya geldik. İnsan olarak geldik, şükürler olsun. İnsan olarak kalabilmeyi, insan olarak bu dünyadan göçebilmeyi amaç edinmeliyiz, hedef edinmeliyiz. Yaşam amacımız cenneti kazanmak olmalı bu dünyada. Çünkü bu dünyada neye bağlarsanız kendinizi, bu dünyada hangi yaşam amacınızı edinirseniz edinin eksik kalacak. Bu beden, bu ruh daha doğrusu bu bedene sığmıyor sevgili kardeşim. Ruhun bedeninden çok çok büyük. Sen onu dünyaya sığdırmaya çalıştıkça kabından taşmak istiyor. O nedenle bu dünyalık hedefler küçük hedefler. Sen büyük bir yaşam amacı belirle. Cenneti kazanmak olsun senin yaşam amacın. O şekilde baktığın zaman her yaptığın işte zaten hayrı kovalarsın. Her yaptığın işte güzellikleri kovalarsın. Her yaptığın işte insanların hizmetine nasıl katkı sağlarım diye düşünmeyi kovalarsın.
Ne kadar önemli. Bakın şu yaprak gelsin aklınıza. Bir gün hepiniz bu yaprak gibi olacaksınız. Bir gün hepimiz bu yaprak gibi olacağız. Bu da kalmayacak. Çürüyüp gideceğiz sevgili kardeşlerim. Sadece dünya hayatı için ama ne için? Var olmak için. Yeniden var olmak için. Öbür tarafta ahirette, inşallah cennette var olmak için biz bu dünyada yaprak gibi göçüp gideceğiz sevgili kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, yaşam amacı gerçekten çok önemli. Bizi hayata bağlar. Bizi hayata bağlayan tek yaşam amacı da hakikaten cennet ideali olmasıdır. Onun dışındaki her şey eksiktir ve yarımdır. Bizim fıtratımıza, bizim bedenimize de zaten yeterli değildir. Tabii ki dünyalık hedeflerimiz olacak. Dünyayı asla es geçmeyeceğiz. Dünyada yapılması gereken, bizim elimizden gelen yeteneklerimiz, kabiliyetlerimiz, çalışmamız karşılığında olabilecek, yapabileceğimiz her şeyi yapacağız sevgili kardeşlerim. Çünkü bizim öncelikle hedefimiz buradaki dünya hayatı. Bu dünya hayatında biz diğer tarafı kazanacağız. Onun için önemsiz deyip kenara atamayız. Yaptığımız her ne işse en iyisini yapacağız. Yaptığımız işte başarılı olmak için mücadele edeceğiz. Fakat yaşam amacımız burası olmayacak. Burası kalbimizde olmayacak sevgili kardeşim. Yaşam amacımız diğer tarafı kazanmak olacak. O nedenle her yaptığımız işe gönülden ama diğer tarafı hayal ederek çalışacağız. Başarmak için gayret göstereceğiz. İnşallah bu kuruyan yaprak gibi boşa gitmeyiz. Kuruduğumuz yerde tekrar yeşeririz sevgili kardeşlerim. Ahirette, cennette hep birlikte daha ferah, daha güzel, daha huzurlu, daha mutlu, daha birlikte, daha coşkuyla bir arada oluruz. Sevgi ve muhabbetle.